Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 4 farklı inverter'dan bahsedeceğiz. Bu inverter'ları çok yüzeysel olarak çok basit bir şekilde incelemeye çalışacağız. İlk ürünümüz MPPSolar'ın bir ürünü. Sanırım 3-4 yıldır Türkiye'de satılmıyor. İkinci ürünümüz Axpert'in bir modeli. Voltronic esasında bu ürünü satıyor ama model ismi olarak Axpert'i kullanıyor. Üçüncü ürünümüz ise Tommatech. Tommatech'te bazıları Türkiye'de toplandığını söylüyor. Gerçekten doğrusunu bilmiyorum. Türkiye'de toplanıyor mu, toplanmıyor mu? Bazıları Alman ürünü olduğunu söylüyor. Bazıları Alman tasarımı olduğunu söylüyor. Ama gerçekten doğru bilgi hangisi açık söylemek gerekirse bilmiyorum. Dördüncü ürünümüz ise fiziken tamamen farklı görünen Growatt inverter. Bu da yavaş yavaş Türkiye'de gözükmeye başladı. Ondan sonra yurt dışında 1-2 yıldır şey yapılan, satılan bir ürün. Ondan sonra incelemeleri yapılmış vakti zamanında. Olumlu yorumlar var, olumsuz yorumlar var. Peki bu ürünleri elimizde olmadan nasıl inceleyeceğiz? Almayı düşündüğünüz bir ürünü eğer incelemek istiyorsanız veya işte yorumlarını okumak istiyorsanız en güzel şeylerden bir tanesi, eğer yabancı diliniz varsa yurt dışı sitelerdeki kullananların yorumlarını okumak. Bu ürünü tanımak için büyük bir fırsat. Eğer yok ise, yabancı diliniz yok ise ürünlerin kitapçıklarını firmalardan isteyip kitapçıklarını okuyabilirsiniz veya internetten kitapçıklarına ulaşabiliyorsanız o kitapçıklara bakabilirsiniz. Çünkü çoğu zaman firmalar ürünlerin tam olarak ne yapabildiğini, ne yapamadığını detaylı anlatmak çok uzun sürdüğü için size anlatamıyorlar. Bu ürün sadece 3 kW'lık inverter diye satılıyor. Ama belki bazı farklı özellikleri var. İşinize yarayan özellikleri olabilir ekstra. Veya yaptığını düşündüğünüz zaman yapmadığı özellikleri olabilir. Bunun için kitapçığını okumak daima iyi ürünü almadan önce, satın almadan önce tanımak açısından doğru bir yaklaşım. Evet, ilk önce MPP Solar'ın kitapçığına bakalım. Kitapçığımız güzel bir indeks yapmış, anlatmış.
Ondan sonra bağlantılarından bahsetmiş. Nasıl monte edilmesi gerektiğinden bahsetmiş. Bu mesafeler bir inverter'ı dikkat edilmesi gereken mesafeler. Çünkü ideal soğuması lazım. Kendini fanlarla soğuttuğu için boşluklarımız önemli. Kablo kalınlıklarından bahsetmiş. Bu kablo kalınlıklarında Uzak Doğu ürünlerinde genelde biraz daha ince yazarlar. Ondan sonra şey yapılması lazım. Ekstradan siz kendiniz hesaplayıp ondan sonra belki biraz daha kalınlığı kullanmakta yarar olabilir. Özellikle. Bir başka şey, montajı eğer siz yapıyorsanız kesinlikle kitapçığı bir iki kere baştan aşağı okuyun. Çünkü bazı ufak dikkat edilmesi gereken noktalar var. İşte kablo uzunlukları, kablo kalınlıkları gibi noktalar var. Bunlara kesinlikle dikkat edilmesi lazım. Veya işte önce aküyü bağla, sonra şunu bağla gibi farklı cihazlarda farklı özellikler olabiliyor. Onun için kitapçığa hakim olmanız çok önemli bir nokta. Evet, çok fazla uzatmadan aşağı doğru kaydıracağım ve bu cihazın LCD ayarları kısmına geleceğim. İkinci cihazım Axpert. Axpert'te de yine kaydıracağım. Ondan sonra işte bağlantı yerlerini göstermiş. Şu grafiğe dikkat etmenizi isteyeceğim. Ondan sonra bu grafik biraz sonra bahsedeceğiz. Yine bunun da inverter'ın ayarlarının nasıl yapıldığı kısmına gelip duracağız. Ve dördüncü Tommatech. Evet, bakın yine aynı grafik. Ondan sonra bunun da kitapçığının LCD ayarları kısmına gelip duracağız. En son kitapçığımız biraz daha farklı. İlk 3 kitapçığımız aynıydı neredeyse akış olarak. Dördüncü kitapçığımız biraz daha farklı yazılmış. Ama şu görsele baktığınızda biraz daha andırdı büyük bir ihtimalle ilk 3 kitapçığı. Ve bunun da LCD ayarları kısmına geleceğiz ve duracağız. Evet, büyük bir ihtimalle dikkat edenler şu an neden bahsedeceğimi anladı. Anlamayanlar için biraz daha açıklayayım. 4 tane farklı ürünümüz var. 4 tane farklı rengimiz var, kasamız var, farklı markamız var. Ama LCD ayarları kısmına geldiğimizde Şu şekilde bahsedelim. Mesela 2 numaralı özellik diyor ki maksimum şarj akımı diyor. 3 numaralı özelliği ise AC input voltage range, yani AC girişi voltaj aralığı ayarı diyor. Bakalım öbür kitapçıklarımıza. Kaça bakacaktık? 2 ve 3 maksimum şarj ve 2 maksimum şarj, 3 AC input voltage range. Aynı mı? Aynı. Üçüncü Axpert'teyiz. Axpert, pardon. Evet. Axpert'teyiz. Maksimum şarj ve AC input voltage range aynı. Dördüncü Tommatech'in kitapçığı maksimum şarj ve AC giriş voltaj aralığı. 4 tane farklı marka, 4 tane farklı tip, aynı ayarlar. Aynı ayarları görüyoruz. Tabii buradaki ayarlarda bazılarında farklılıklar olabilir. Çünkü dördü de farklı bir modelden bahsediyoruz. Growatt'ın Wi-Fi destekleyen bir modeli var. Büyük bir ihtimalle ileriki jenerasyonlar ondan sonra Axpert'te ve MPP'de, MPP markasının eski kitapçıkları bunlar. 3-4 yıl önceki kitapçıkları. Tommatech'in kitapçığı da çok eski değil ama bunda da Wi-Fi özelliği yok. Yani 4 tane birbirinden bağımsız, birbirinden farklı ürün ama üçlük ama beşlik inverter olmasına rağmen ayar kısımlarına geldiğimizde aynı çıkışları görüyoruz. Bu bana şöyle bir izlenim yaratıyor. Sanki Uzak Doğu'da bir firma, bir fabrika bu inverter'ı yapıyor, parçalarını yapıyor veya işte MPPT modelini yapıyor, MPPT modelini yapıyor, inverter modelini yapıyor. Bunları devre olarak çıkartıyor ve farklı firmalarda bunların üstüne kendileri topluyorlar, birleştiriyorlar ve kendi ürünlerini kendi kasalarıyla ortaya çıkartıyorlar. Durum bence bu kadar basit. Çünkü ayarlarımız bu kadar aynı iken, görüntülerimiz, kitapçıklarımız bu kadar aynı iken 4 tane farklı firmanın birbirinden bu kadar da yakın esinlenmiş olması imkanı yok. Bu kadar birbirlerini kopyalamış olma ihtimalleri yok. Aynı bir altyapı üstünde çalışan 4 değişik inverter'dan bahsediyoruz. Bazılarının renkleri farklı, bazılarının işte markaları farklı, bazılarının ise tipi farklı. Burada onun için kitapları incelememiz çok önemli. Her ne kadar şunu diyebilirsiniz. İşte benim arkadaşımda MPP Solar'ın cihazı vardı. Bu Çin üretimiydi. Çok kötü bir üründü ama ben Growatt aldım. Çok memnunum. Memnun olabilirsiniz. MPP'den de memnun olan insanlar olabilir ondan sonra. Ama baktığınızda altyapıları aynı olan ürünler. Sadece pazarlama mantığı değişik. Bu ürünü Alman menşeili, Alman ürünü diye satıyorlar. İşte Tommatech'i Türkiye'de üretiliyor diye satıyorlar. Ondan sonra Alman firması diye lanse ediyorlar. Ondan sonra bu ürün de Çin firması, Çin'den geliyor, uzak doğu malı diye lanse edip satıyorlar vakti zamanında. Aynı şekilde Axpert içinde denilen şey şu. Evet, uzak doğu markası ama içlerindeki en kaliteli marka, en kaliteli, en dayanıklısı. Öyle mi? Yani bilmek çok zor. Gerçekten bir yorum yapmak çok zor. Ama şunu söyleyebiliriz. İçinde kullanılan devrelerin ondan sonra kalitesinin aynı olup olmadığını söyleyemeyiz ama emin olamayız ondan, ama emin olacağımız tek şey tasarımlarının aynı olduğu, aynı altyapıyı kullandıkları, elektronik şema olarak, dizilim olarak hiçbir farklarının olmadığını söyleyebiliriz. Yani bu markayı da alsanız, Growatt'ı da alsanız alacağınız ürün esasında aynı. Çünkü bize bunu ispatlayan şey kitapçıkları. Kitapçıklarındaki ayarlar aynı ve hiçbir şekilde farklı ürünlerin, farklı tasarımları olan ürünlerin bu kadar birebir, bu kadar aynı şeyleri olma şansı yok. Yazılarına kadar, ondan sonra imla hatalarına kadar aynı bir kitapçık olamaz. Onun için eğer bu ürünü alacaksanız, bu ürün diyorum çünkü bir markasını söyleme şansı yok.
Aynı özelliklerde A, B, C veya D markası hangisini alırsanız alın fiyatı en uygun olanını almaya çalışın. Çünkü kasası değişik veya rengi değişik diye kendinizi bundan farklı diye düşünmeyin. Alacağınız ürünün büyük bir ihtimalle %99.9 aynı olduğuna eminim diyebilirim size. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. İnşallah anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Burada ürünle alakalı benim herhangi bir şekilde negatif bir düşüncem yok. Bu ürün iyi bir ürün de olabilir, kötü bir ürün de olabilir. Ama sadece tek noktam bir ürün işte atıyorum bu uzak doğu ürünü diye 2000 liraya satılıyorsa ondan sonra bu Alman menşeli diye 2500 liraya, bu Almanya'da yapılıyor diye 3000 liraya para vermeniz bence çok doğru değil. Bu bir noktada bir pazarlama stratejisi. Bu stratejiyi de ne yazık ki bizim Türkiye'deki firmalarımız değil, yurt dışındaki bir firma belirliyor, firmalar belirliyor. Biz de buna bu şekilde ayak uyduruyoruz diye düşünüyorum. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.